Nisa Suresi seksen sekizde Cenab-ı Allah orada bir hongurtu geliyor. Onu bıraksınlar. Benim konuşmamı dinlesinler. Şu halde münafıklar konusunda ikiye bölünmez ne diye diyor Allah. Yani münafıklardan yana olan da bir yancı grup oluyor. Ama çok büyük adilik değil mi ya? Münafığa özeniyor. Onun gibi olmak istiyor. Bir sefer münafığın yancısı oluyor. Ya ne kadar aşağılayıcı bir şey ya. Münafıklar züppe olduğu için böyle zayıf insanlar züppelere yaranmaya çalışırlar. Bilmiyorum okullarda falan görmüşsünüz. Ukala züppe tipler değil mi? Çok dikkat çekerler. Bazı temiz kalpli kızlar falan, gençler falan onlara yaranmaya çalışır. Ya onların onlarla muhatap olmasını isterler. Onlar da züppeliği, ukalalığı daha da artırırlar. Onun için münafıklar ukalalığın ve züppeliğin çirkin sanatını çok iyi bilirler. Yani züppeleştikçe züppeleştirler, ukalalaştıkça ukalalaşırlar. Böylece etrafındaki o gariban yancıları yönlendirirler. Ve münafık çok sürede birini terbiye edip kendi elektriğine, kendi sistemine sokabilir. Münafıktan o yüzden müminleri yalnız bırakmak doğru değildir. Mesela yeni tanıştığınızda bir münafığın yanında bırakırsanız münafık on dakikada onun etkisi altına alabilir. Şeytani gücü olduğu için. Yani bir manyetizmanın nevinden, ispiritizmanın nevinden mü- müthiş harikalar mazhar olan Deccal dedi o. Onların hepsinde bütün adamlarında vardır. Münafıklarda öyle bir etkileme gücü vardır. Zayıf, kişiliksiz insanları etkisi altına alır. Onlar onun yancısı olur. Mesela onun yediğinden yer, onun içtiğinden içer. Onun gibi giyinir, onun gibi konuşur. Onun zevklerini yaşamak ister. Yani zayıf, aklı zayıf, sinirleri zayıf tipleri özellikle çok rahat etkisi altına alabilir münafıklar.